Erol Bey el işi emekçilerine destek vermekten bahsetmişti. İnternette devletten ziyade kendi aralarında el işi emekçileri birbirlerine destek amaçlı bir grup var.
Ne güzel.
Evet, Jale Demir hanımefendinin kurduğu.
Aa, çok güzel.
Eşiyle birlikte bunu yürütüyorlar.
Bak Erol Bey, siz de katılın.
Evet, ben size gerekli bilgileri de vereceğim.
İnşallah tabii.
Evet.
Ne yapıyorlar?
Haberleşin.
Aynen öyle. İnternette, Facebook'ta El İşi Emekçileri adı altında oluşum var.
Çok güzel.
Kendisi Bodrum'da yaşıyor. İstanbul şubesi var, Ankara şubesi var. Hani ne yapıyor derseniz etkinlikler düzenliyor. El işi emekçilerin hani belli yerde, platformlarda nihai satıcıya ulaşabilmesi açısından en son Sultanahmet'te bir yere katılmıştık.
Çok güzel.
Şimdi küçük ölçekli birbirimizi destekler vaziyette gidiyor.
Tam eskinin lonca sisteminde
Olsun. Tabii
Aynen öyle.
olduğu gibi yani eskiden ne kadar değerliydi, nasıl birbirlerine omuz
orada gibi tabii aslında bunun esnafın tabii.
Evet,
vererek
Ya.
evet.
yol alırlardı.
Doğru. Evet.
Ay hadi bakalım bir şeye de vesile.
O kadar değerli bir sistemdi ki onu kaybettik. Doğru.
Ya.
Şimdi internet üzerinden benzeri bir şeye doğru gidiş bu.
Ben daha Evet, aynen öyle. Acı olan daha bir şey söyleyeyim. Geçenlerde malzeme için Eminönü'ne gittiğimde askı arıyorduk. Hani askı ustalarının el işi, bir Türk askıcılarının elinden çıkan bir şey olsun dedik. Ham madde arıyorduk. Hepsi Çin malı maalesef.
Evet.
Ustalar kapatmışlar atölyelerini. Türk, evet, Türk yapan Çin malı.
Çin malı değil mi? Çin malı. Çin malı. Çin malının karşısındayız diyoruz. Çin malının karşısındayım.
Ama şeyi biliyorsunuz da
Hatta malını özellikle söylüyorum. <laughs> Bilerek Ayşe Hanım, hemen geri döneceğim size. Çünkü ikinci şifremizde malı, Çin malına hayır diyoruz. Şöyle yapıyorum. Malı ikinci şifremiz. Ekran başındaki izleyicilerimiz hemen bir kenara not edin. İkinci şifremizi, üçüncü şifreyi, dördüncü şifreyi de aldıktan sonra şimdi değil göz nuru yazıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. Doğru yanıtı, doğru cevabı 5600'a mesaj olarak gönderiyorsunuz. Bugün bakalım bizden kimler kimler neler neler kazanacaklar diyoruz. Ve Çin malına dedikten sonra buyurun Ayşe Hanım, böldüm ben sizi.
şeyden Mekke'den bana bir tesbih getirdi bir arkadaşım. Çin malı.
Ne acı.
Şaka yok, ciddi olamaz.
Ve büyük oranda Çin malı tesbihler satılıyormuş.
Evet, doğru doğru, evet evet öyle.
Yani hacca
Ben daha
Oraya özgü, evet, oradan gelen tabii.
gidiyorsunuz ve Çin malı tesbih alıp geliyorsunuz.
acısı var.
Vallahi.
İnanılır gibi değil.
Ben seramik kökenliyim. Yani 12 yıldır seramik sektöründe çalışıyorum. İhracat, dış ticaret. Maalesef şu son 5 yıl öncesine kadar geçin onu ocak kapatıyorlar.
Kullandığınız malzemeler.
Ocaklar kapanıyor, bloklar alınıyor.
Ya.
Yolda giderken gemide işleniyor. Gerisin geri gelinip Türklere o ham madde şeklinde alınan mal, Türk mermeri Avrupa'ya başka türlü pazarlanıyor. Çok acı değil mi?
Ya bu hiç gerçekten acı.
Yani el işi emekçilerin Erol Bey'in dediği gibi ciddi anlamda destek verilmesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle ve bu anlamda da biz yapılan işlerimizi daha da çok anlatalım. Daha çok ekranımızdaki izleyicilerimizle paylaşalım ki, bunun karşısında neler yapıldığını, bizim ürünümüzle, kendi ürünümüzle, kendi emeğimizle, kendi gücümüzle sarf ettiğimiz, yarattığımız şeylerin, emeğin gerçek karşılığı sahibini bulsun, değil mi?
Evet, evet. Yani sağ olun, siz bunu bize sağlıyorsunuz. Evet.
O kolay, çabuk olan değil, sağlıksız olan değil, sağlıklı olan aynı zamanda da.
Evet. Yani burada aynen öyle. Aynen öyle ve verilecek en önemli mesajlardan biri şu: lütfen kültür yozlaşmasına kapılmasın.
Evet. Evet.
Özellikle yeni yetişen gençlerimiz.
Kesinlikle. Evet.
Yani bu her alanda geçerli.
Evet. O güzelim işte o taşla kullandığımız her şeyle, edebiyat hepsinde geçerli.
Edebiyattan, işçilikten. Aynen, aynen, aynen.
Bugün işimiz üzerinden konuştuğumuz için de başka bir gün başka bir yerde elbette ki onlarla ilgili de konuşuruz ama şu an işimizin üzerinden anlattığımız için işte bu işi yapmak gibi Neslihan Hanım gibi tamamıyla bize ait olan malzemeyi kullanıp kendi özgün tasarımını yapıp bundan kazanç elde etmek.
Aynen öyle.
Bu anlamda da çok güzel bir örneksiniz siz.
Şimdi teşekkür ediyorum. Şimdi şu şekilde yapıştırıcı, ister yapıştırıcı sürebilirler.
Evet, yapıştıralım. Hı.
Yapıştırıcıları yoksa evde iğne iplik mutlaka vardır.
Evet.
İğne iplikle de tutturabilirler. Ben okey.
Onu hemen gösterelim. Son halini bitirdik. Artık yapıştırıyorlar üzerine bu haliyle.
Şunu da.
Evet, diğer tarafından da ben gösteririm. Biraz üzerine bastırmak gerekiyor. Ardından da şimdi tacımız bitiyor. Ardından da sıra gelecek bu güzelim kolye yapılacak.
O değil, diğeri.
İyice yapıştı mı?
Ön tarafta sanıyorum.
Bu yünden olanı bunun aynısından yapmayacak mısın? O da olur, tamam.
Hayır, o değil.
Bak, vakit bulursak onun önde mi? Ben onu da alayım o zaman. Şu mu yapılacak olan?
Şunun tarzında olan.
Şu olan, şu tarz.
Evet.
Aynı işte örgüyle yapılan ucundaki şeyi diyorsunuz, işi farklı.
Evet.
Evet, bu kolyeden yapacağız. Şimdi tacımız yapıştı mı? Alayım ben onu.
Yapışıyor. Bir saniye.
Hı.
Biraz durması lazım.
Topu çıktı.
Evet.
Teşekkürler.
Son halini göstermiyor muyuz?
Biraz durması lazım. O
Biraz durması.
Yapışması için.
esnada başka bir şey olabilir.
O zaman merakla bekleyeceğiz. O zaman şu kolyeyi gösterelim biz.
Tamam.
Önümüzdeki, şimdi birazdan kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından bakın bu güzel kolye yapılacak. Göz Nuru'nun çalışma masasında. Çok güzel, gerçekten de çok zarif ama şimdi yapmıyoruz. Birazdan kısa bir ara vereceğiz. Biz göstermeyelim Neslihan Hanım. Saklı dursun.
Okey. <laughs>
Onu saklayalım. Dönüşte ben bambaşka belki bir süpürgeye binip bir yerlere uçabilirim. Buradan Güler Duman'a selam olsun. Bana süpürge getirmiş Neslihan Hanım. O bana tatlıcadı, sana bir dahaki gelişinde süpürge getireceğim demişti. <laughs> Süpürge geldi Güler Hanım. Belki bir süpürgeye binip uçarım. Ama reklamlardan sonra şimdi hiçbir şey söylemiyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın.